Ve birçok şeyden feragat ederek bize alkış ve dua ile karşılık verdiniz. Teşekkür ediyorum efendim. Ülkemiz huzur bulsun. Sille'den Anadolu topraklarına kaballa saldıranlara Konya merkezden Sille'yi vuracağız birazdan. Bir daha saldıramayacaklar. Konya'ya geliyorum diye Konya altına demirleyen Amerikan gemisi, sen de motorlarına gaz verirken nerede nereye çarparsın bilinmez. Bu saatten sonra bu iş zor. Tekrar hepinize teşekkür ederken herhalde zaman doldu mu? Zamanla ilgili kaç dakika var? O zaman konuşalım. Tamam. Evet, Anıtkabir'e geliyor muyuz 16'sında? Ama bunun iki katı olmamız lazım. Değil mi? Büyük bir yol kat ettik bu akşam. Gaziantep'e gidiyoruz. Gaziantep, Gazi'nin andının genişleyeceği, yani and ettiği andının, misak-ı millinin genişleyeceği yer manasına gelir. Orada Ulu Başbuğ bir bey mahallesi oluşturmuş Cumhuriyet döneminde. Orayı da ziyaret edeceğiz. Gaziantep'e. Önümüzdeki hafta Tokat, Niksar alkışlıyoruz. Ve biz gece durmadan Sinop'a geçeceğiz. Ertesi gün Hakan Başkan da burada. El salla. Evet. Buradaymış. Sinop'a geçeceğiz. Sinop'u açacağız. Sıra geldi. Hatay burada mı Hatay? Arkadaşlar, il başkanlarının olduğu bölgede lütfen üyeler durmasın. Lütfen. Şu tarafa geçelim. İl başkanlarının olduğu yerde. Lütfen. Ön tarafa geçelim. Rica ediyorum. Anlatılmak istenen, şimdi bir de Tekirdağ alkışlamamız lazım. Tekirdağ da geliyor. Hatay yok herhalde, değil mi? Gelmedi mi? Biz buradan Hatay'a selam gönderiyoruz. Herhalde yakındır. Hatay'a gideriz, değil mi? Herhalde öyle görünüyor.
İş geldi Samsun'a. Samsun'dan kim var burada? Samsun. Ama Samsun, Erdinç Başkan nerede? Bir el salla. Evet. Samsun şu anda boya badanayla uğraşıyor. Yetişememişler. Yani yollar azalsa da 39 il başkanlığı, 2 yurt dışı teşkilatı, 1 Türkiye Genel Merkezi ile 41 kere maşallah diyelim. Bugün kitap imzalayamayacağım. Kendimi yormayacağım, beni affedin. Bugün sizlerle konuşamıyorum, kalabalık çok. Her ilde hemen hemen zaman ayırıyorum, sizlerle konuşuyorum. Tekrar buraya geldiniz, bizleri onore ettiniz. Ulu Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunu şad ettiniz. Hepimizin yolu Atatürklük ile tekrar Kuvayi Milliye'nin ruhunda, Kuvayi Türk'te Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüyle kutlu olsun efendim. Son saatlere girerken 3 dakika varmış. Saati kaçırırsan Burak aman söyleyeyim sana. <laughs> Sıkıntı büyük yani. Evet yani sonra timingi biz yapmıyoruz arkadaşlar. Zamanı Tanrı yaşar. Yukarıdan geliyor. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Onun için bekliyoruz. <laughs> Herkes mutlu mu? Daha çok olacağız. Sayın başkanlar, il başkanları daha çok koşacaksınız. Nerede? İllerinizde. Biz de daha çok koşacağız. Siz bize dua ettikçe biz daha çok şehre gideceğiz. Ümit Başkan geldi mi Trabzon'dan? Nerede hani? Ümit Başkan? Ben arkaya kaçmış, saklanıyor. Neyi soracağımı biliyor. Sen şöyle bir yakınlaş bakayım buraya. Gel bakayım. Bak biliyorum abi, adam kaçmış ya. Niye kaçmış? Niye kaçtın? Şimdi hemşerim biz bu Erzincan'ı ne zaman açıyoruz sen onu söyle.
İnşallah sene sonuna kadar yetiştireceğiz.
Sene sonu mu?
Evet.
90 gün bekleyemeyiz ya.
Siz nasıl uygun görürsünüz?
Ben uygun görüyorum da sen göremiyorsun galiba. Acele et biraz.
Tamam Atabey.
Başkanım alkışlayalım, Erzincan geliyor. Evet. Ben diyorum ya başkanım bir şey soracağımı biliyor, hemen en arkalara gidiyor kimse görmesin yakalanmayayım diye. Olur mu ya?
O bir şeyden kaçmaz.
Kaçar mı bizden değil mi?
Kaçmaz.
Kaçmaz diyorsun.
O kaçmaz.
İyi de ama yoktu işte, sen niye arka çıkıyorsun ki?
Ben onun kahramanlığını görüyorum.
Hüseyin Başkanım bak hata değil mi? Ben ne dedim? Ne dedim? Arka çıkmak yok demedim mi? Bu arka çıktı abi. <laughs> Alkışlayalım Trabzon.
Doğruyu söyledim.
Evet. Son bir dakikaya girerken sancak benim tarafımdan dalgalandırıldıktan sonra yönetim kurulu, il başkanları sonra size tevdi edilerek geçecektir. Hepimize kutlu olsun, ülkemize kutlu olsun, hayır olsun. Beşere, beşere şer olacağız, ülkemize hayır olacağız. Kaç?
58.
Ne yapalım? İçindeyiz yani. Değil mi?
Şu an okey.
Şunu al bakalım. Al şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Yönetim kurulu üyeleri. Yönetim kurulu. Yönetim kurulu. Ben teslim ediyorum ve çekiliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Mikrofonu alacağız.
Allah.
Yahu. Yahu. Dön. Tersine. Ya hay. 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 Programı bitiriyor muyum?
Yönetim başkanları, yönetim kurulu üyeleri devam ediyoruz. Sancağımızla ilgili olarak. Sonra ocaklar anons yapacağım ama buyurun şartlarda olağan şartlar.
Haydi bismillah.
Evet, sancağı şimdi diğer ekibe teslim edelim. Ocaklardan gelenler, üyeler. İstanbul.
Pardon, pardon, pardon.
İstanbul Ocağı. Sancağı sizi davet edelim. Sancak sizi bekliyor.
Ayağınızla basmayın.
Haydi bakalım.
Evet, şimdi ev sahibi Konya Ocak. Konya İl
Ben sallayayım şu sancağı.
Arkadaşlar, sizi ayrıca istiyoruz.
Ula İstanbul, ben de aradan
Konya Ocağı üyeleri.
Burada bekle.
Gidelim şöyle arkaya doğru.
Ben geliyorum.
İstiyoruz. Tamam mı Konya Ocağı? Konya Ocağı, tamam mı? Ya haydi, haydi bakalım. İzmir Ocağı sancağı gelir misiniz? İzmir.
Ver çekeyim, ver bana. Ver çekeyim.
İzmir'e destek var mı? Haydi bakalım.
Gelin gelin gelin. Var 7 7 7. Buradan bir yerden ses kısabiliriz.